Dayı, senden bir şey isteyeceğim.
Söyle bakalım aslanım. Ne istiyorsun sevgili dayından?
Benim bir miktar nakde ihtiyacım var.
<laughs> İstediğin para olsun aslanım. Ne kadar?
700 bin.
700 bin. Ne? Ne yapacaksın o kadar parayı?
Londra'ya geri dönüyorum dayı. Yeni hayatıma orada devam edeceğim. Kahraman dayımdan uzakta. Kimseden bir şey istemeyeceğim artık. Kendi ayaklarımın üstünde duracağım. Bu parayı da senden borç istiyorum. Geri ödeyeceğim, merak etme.
Şirketteki payından alsana aslanım.
Dayı olmaz. Şirketten bir şey istemiyorum. Hem şimdi hisselerin satışıyla uğraşamam. Acil lazım bu para.
Kusura bakma aslanım. Bu kadar parayı tek imzayla çekemem ben. Ya tabii senin son durumlardan haberin yok. Dedem bütün imza yetkisini aldı benden. O kadar parayı sana ya deden ya da sevgili kahraman dayın verir Kerem.
Tamam dayı tamam. Anladım ben seni.
Hah, kızlar, Defne toplanıyor. Bir ihtiyacı var mı sorun. Hadi.
Tamam Kıymet Hanım.
Neymiş Kıymet Hanım'ın telaşı?
Defne Hanım gelmiş. Yukarıda eşyalarını topluyormuş. Ona yardım edin dedi Kıymet Hanım.
Demek tek celsede boşanmışlar ha? Ne acı. Büyük aşktı sözüm ona.
Ya.
Allah Yakup'umla beni kem gözlerden korusun.
Şimdi bin tane laf çakacak yine. Kendi eşyalarını kendi toplasın. Gidiyor zaten, bize ne?
Kızlar, bir durun. Ben Defne ile konuşayım, bir destek olayım ona. Sizi çağırırım, tamam mı? Hadi işinize bakın.
Kıymet Hanım bir şey demesin şimdi bize.
Demez canım, demez, hadi.
İyi hadi yürü.
Senden son bir şey rica edebilir miyim Kahraman?
Tabii ki de.
Şimdilik evdekilere hamile olduğumu söylemesen.
Neden?
Söylersen her şey karışır Kahraman. Annen baban bize tepki verebilirler. Bunlarla uğraşmak istemiyorum.
İyi de bu doğru değil. Yani durum neyse ne. Bilmek zorundalar. Kabul edecekler.
Kahraman, küçücük bir hatırım varsa beni böyle bir kavganın içine sokma ne olur. Mücadele edecek gücüm yok. Biraz kendimle baş başa kalmama izin ver.
Peki. Sen nasıl istersen.
Bunu taşıyamam artık.
Defne. Bunu babam sana verdi. Bu senin.
Kahraman. Babam bana bunu verdiğinde her şey farklıydı. Şimdi farklı.
Pişmeden önce tuz koydunuz tabii, etler taş gibi oldu.
Koymadım vallahi. Mühürleme yaptım.
Göreceğiz sofrada.
Bunda kesin bir işler var abla. Yakup Bey'e gidişine baksana. Kesin bir şey yetiştirecek yine.
Ne yetiştirecek Allah aşkına? Defne'nin gittiğini söyleyecektir.
Yok yok. Kesin başka bir şey dönüyor.
Ne oluyor akşam akşam Şükran?
Kahramanla Defne resmen boşandılar bugün.
Bu muydu devlet sırrı gibi söyleyeceğin şey? Ya ben de başka bir bomba var sandım.
Ay dur Yakup. Defne bütün eşyalarını topladı götürdü bugün.
E ne var bunda? Sana mı bırakacaktı eşyalarını? Bir kere boyunuz aynı değil.
Çok komiksin Yakup. Defne giderken çok kıymetli bir şey de alıp gitti. Yörükanlara ait. Tahmin et ne?
Ay yok canım, Defne öyle bir kız değildir.
Defne hamile Yakup. Karnındaki bebeği aldı götürdü.
<laughs> Yok canım, yanlış duymuşsundur. Defne'nin çocuğu olmuyor ki.
Kahramanla konuşurken duydum. Allah nasıl olmuşsa olmuş. Defne hemen söyleme evdekilere bebeği dedi. Evlen öyle söyleriz dedi.
Vay vay vay. Bu gerçekten bomba ha.
Hamile karısını bırakıp gidiyor. Öteki zaten ondan hamile. Karman çorman bir iş. Yani neresinden baksan rezillik. Babanlar duyunca ne diyecekler çok merak ediyorum.
Güzel.
Niye söylemedin babama Yakup?
Sakin ol karıcığım. Sakin ol. Büyük düşün.
Bundan büyük olay mı olur Yakup?
Bu olay konakta en fazla biraz konuşulur. Kahraman herkesi sessizce sakinleştirir. Yine kötü ben olurum. Ama ya haber gazetelere düşerse? Ya memlekette büyük bir fırtınaya neden olursa? Düşünsene bir kere. Ve babam bunu herkes gibi gazetelerden okursa? Düşünsene bir kere.
İşte benim zeka küpü kocam. Ama sen de çok acımasızsın Yakup'cum. Yani kahramana yazık olmaz mı şanına, şöhretine? Ben düşünüyorum da ben bile çok üzülürdüm vallahi.
Harekete geçelim benim fıstık karıcığım, ne dersin? Alo Mehmet. Ben Yakup Yörükhan. Umarım bu saatte rahatsız etmemişimdir. Sana öyle bir haberim var ki 8 sütuna manşet. Günaydın.
Hani Yakup? Haber haber yok. Kesin kandırdı seni o gazeteci.
Hayatım şıp diye olmaz bu işler.
Bekleyecek miyiz yani? Ay ne kadar sabırlısın Yakup.
Akıllı kocana bıraksan her şeyi. Bu işin teferruatı var. Bir iki fotoğraf çekilsin ki rezalet belgelensin. Kahraman inkar etse bile şansı kalmasın. Ayrıca bekle. Babam gidip kızı istesin akşam. Ondan sonra.
O zamana kadar kahraman gidip konuşursa görsen.
Olmaz bir şeycik. Kahraman centilmen çocuktur. Defne bir şey istediyse kırmaz onu. Sabırlı ol. Güven kocacığına.
Günaydınlar.
Günaydın baba.
Günaydın baba.
Herkes nerede?
Kahramanla Kerem dışarıda. Meryem de daha inmedi ama herhalde birazdan gelir. Ben mutfaktayım.